Neler düşünüyor? Hiç merak etmeyin efendim, her şey yolunda. Bilmedikleri bir şey hakkında konuşmaktan, yanlış bilgi vermekten çekiniyorlar. Güzel. Bu belirsizlik işimize gelecek. Neden insanoğlunun beynine çip takıp onları yönetmek istiyorsunuz? Hep bilgisayar ürünleri, oyun, yazılım, donanım geliştirdik ama gençlikte çoluk çocukla uğraşmaktan oynayacak hiç vakit bulamadık. Şimdi dünyayı kocaman bir Age of Empires haritasına dönüştüreceğim. İnsanlara tıklayıp onları evlerinde Sims oynar gibi yöneteceğim. <laughs> Siz gerçekten çok çip adamsınız.
Efendim biri biliyor. Aşıda çip olduğunu bilen biri var.
Kim?
Hangi bilim adamı? Bilim adamı değil. PTT'de güvenlik görevlisi. Hatta tweet atmış. Demiş ki aşının içinde kesin
Bu arada Dalga geçiliyor bununla, bu konuyla.
çip var.
Ben bu konuyu daha önce Efe sana özel olarak anlatmıştım buradaki birkaç kişiye.
Doğru sevgili dostum.
Bir konu.
Bu arada aşı ile ilgili değildi senin anlattığın pek.
Dostum, Bill Gates'in adını kullanmıştım farkındaysan.
Dostum Çin demiştin, uyudu falan.
Dostu fazla bahsetmesek.
<laughs> Tamam dostum, evet.
Bill Gates'in hangi tarafta olduğunu açıklamıştım sana daha önceden.
Evet.
Hangi tarafta?
Yani sen bunu ciddiye mi alıyorsun şu anki söylenenleri?
Evet.
Taşak geçecek hiçbir tarafı yok. Bu konuşulanlar ciddi diyorsun.
Evet.
Peki, teşekkürler dostum.
Teşekkürler.
Planlarım berbat oldu.
<laughs>
Do you like it? Yes, mommy.
Teşekkür ederim. Hocam küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum. Ben küçük Yılmaz Vural hocamın adı, oğlunun adı ya.
Ben de küçük Yılmaz Vural deyince aklıma başka şeyler geldi.
Michael gel bir seveyim gel. Dur. Dur dur dur. Şşş, gel. Sivas'ın tamamına.
Bir dakika. Fırat ben şunları bitireyim gideceğim. Fırat şunu kır, hepinize götümü vereceğim lan.
To Jurassic Park.
Çok iyi ya.
Can you stay up all night?
İyiymiş.
Siktir git.
Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Rüştü vur. Karambole dışarıdan vur abicim Rüştü. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamazsın yaşamazsın yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Rüştü uzaktan. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki Nijer parça bir çıkın. Al karambole. Anasını sikiyoruz. Haydi abicim. Adamsınız ulan adamsınız. Adam.
Her şeyin küçülmüş. Hafta sonu gidelim de sana bir şeyler alalım.
Tamam, el ele gidelim ama babam da gelsin.
Dünya Amerika.
Neymiş İlkan?
Dünyada görülmüş en büyük fırtına Amerika.
Fake.
Aa, anladım, anladım. Asıl yaşama.
You hear me? It's American time, yo. American time, man. I
Dayının dünkü ödül töreninden silinen sahneler.
want that shit, man. You hear me? What the fuck is that shit? Is this some kind of gang sign? Fuck you guys, West Side, man. What the fuck is this, man? Poor motherfuckers. Can I have some Marlboros? Amerika'da rekor biliyor musunuz? Ooh, I'm so tired, man. You hear me? Fucking walking here, I'm walking here, man. Thank you, Rabbim. Thank you. Thank you, Jesus. With Jesus.
Oha.
Ne oldu lan?
Adam vururken kırdı camı masanın altındaki.
Selam aleyküm.
Eyvallah kardeşim video için teşekkür ederim. Evet.